Hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle oldukça fazla teknik detayın ve sürprizlerin olduğu bir günü konuşmak istiyorum. Aslında bugünü sizle paylaşmak istiyorum. Birkaç gün önce Hyundai Türkiye ekibi gerçekten çok önemli bir etkinlik düzenledi. Elektrikli otomobillerin merkez olduğu bir atölye günü diyebiliriz. Çok kıymetli eğitmenlerden gerçekten yeri geldi ders niteliğinde bilgiler aldık ve aynı zamanda markanın gittiği yönü de birlikte sohbet etme şansımız oldu. Ve beklenmedik bazı sürprizler de gerçekleşti bu etkinlik kapsamında. İki önemli otomobilin duyurusu ve ilk gösterimi yapıldı. Yani birini bekliyorduk aslında da diğeri bence pek çok kişi gibi benim için de sürpriz olmuştu. Hazırsanız bu önemli detayları birlikte konuşalım. Söz konusu elektrikli otomobil ve Hyundai olduğunda bizim için çok önemli bir noktada konumlanıyor şu anda Güney Koreli üretici. Bunun sebebi malumunuz Türkiye'deki fabrikada yaptığı elektrikli otomobil yatırımı. Resmi olarak hala bir bilgi alamasak da eğer kaynaklarımız bizi yanıltmazsa bu otomobil büyük oranda Ioniq üç adıyla tanıtılacak ve Türkiye'de üretilecek. Eğer yine bir sürpriz olmazsa bu otomobilin yine dört yüz voltluk bir mimariyle İzmir'deki fabrikadan çıkmasını bekliyoruz. Rakamsal veriler de büyük oranda Kia E V üç ile paralel olacak gibi görünüyor. İşte baz paketinde yaklaşık altmış kilowatt saatlik, üst versiyonunda ise seksen kilowatt saatin üzerinde olan bir bataryayla. Şimdi gelelim videonun ana konusuna, Hyundai Türkiye'nin düzenlediği bu etkinliğe ve detaylarına. Aslında tam anlamıyla ders niteliğinde olduğunu söyleyebilirim. Hyundai Türkiye burada markanın neden sekiz yüz volt mimarisini öncelik olarak belirlediğini özellikle anlatmaya başladı ve sekiz yüz volt mimarisinin beraberinde getirdiği artılar aslında ön plana çıkartıldı. sekiz yüz volt platformu biliyorsunuz zaten hızlı şarj konusunda en başında önemli bir artıyı beraberinde getiriyor. Ama şöyle bir <laughs> nokta da var. Eğer üç yüz elli kilovata kadar bir destek söz konusu, böyle bir kaynak bulabilirsiniz. Gerçekten bu platformun nimetlerinden faydalanabiliyorsunuz. sekiz yüz volt platformuna sahip bir elektrikli otomobili aldığınızda aslında biraz da geleceğe yatırım yapmış oluyorsunuz. Haliyle otomobiliniz özellikle söz konusu teknoloji olduğunda eski kalmıyor. Üzerinden beş altı yıl geçse de on yıl geçse de eskimiyor aracınız. En azından platform olarak ve şarj teknolojisi olarak bunu söyleyebiliyoruz. Batarya teknolojileri tabii ki her geçen gün üzerine koyarak devam ediyor. Bugün ondan da konuşuyor olacağız. Bir de şimdi şöyle bir durum da var. Hyundai'nin özellikle söz konusu batarya olduğunda N M C'yi ön planda tuttuğunu biliyoruz ve genellikle şu anda otomobillerinde N M C kullanılıyor. Ve tabii ki bu etkinlikte N M C ve L F P arasındaki o rekabetten, eksilerden, artılardan da bahsettiler. O noktaya da geleceğiz ama söz konusu sadece platform olduğunda Hyundai otomobillerinin premium segmente göz kırpan nitelikler sunduğunu ben zaten elimden geldiğince testlerde ifade ediyorum. Verimlilikleri de bu kapsamda ön plana çıkıyor. Çünkü sekiz yüz volt demek aynı zamanda Daha verimli sonuçları elde edebileceğiniz bir elektrikli otomobil olduğu anlamına geliyor. Hyundai ekibi sekiz volt platformu sayesinde otomobildeki kablolama sayısını da çok daha azaltabildiklerini ifade ediyor. Yani otomobilin geneline ağırlık ve daha kompakt paketlemede de önemli bir artısı olduğunu vurguluyorlar sekiz volt mimarisinin. Yani sadece günlük hayatımıza değil, görmediğimiz altyapı elemanlarında da önemli artıları var sekiz volt platformunun. Tabi platform bu işin başlangıcı. Endüstride platform öncelikli araçlar da var, tasarım öncelikli araçlar da var. Bazı üreticiler önce hayata geçirmek istediği otomobili oluşturup platformu ona adapte etmeyi tercih ederken günün sonunda her şey bataryaya çıkıyor. Nikel, manganez, kobalt batarya tercihi uzun süredir korunuyor biliyorsunuz. Peki Hyundai neden N M C konusunda ısrarcı derseniz, L F P'ye göre ilk aşamada daha avantajlı olduğunu düşündükleri taraf biraz daha ağır basmış görünüyor. Peki nedir bunlar? L F P ile N M C arasındaki farkları kısaca tekrar bir hatırlarsak, L F P bataryalar her şeyden önce fiyat olarak çok daha düşük maliyetliler. Yani L F P ile biz daha uygun fiyatlı elektrikli otomobiller üretebiliyoruz. Bununla birlikte biraz daha uzun ömürlü oluyorlar. N M C tarafında ise L F P'ye göre biraz daha hızlı şarj alabiliyoruz. Aynı zamanda aslında en büyük karakteristik noktaları yüzde otuz yüzde kırka varan enerji yoğunluğunun daha yukarıda olması. Bu ne anlama geliyor? Daha kompakt paketlemede daha verimli menzilleri biz N M C ile yakalayabiliyoruz. L F P'ler ise güvenlik tarafında biraz daha ön plana çıkıyor. Özellikle söz konusu termal kaçaklar olduğunda ve yangın riski olduğunda L F P biraz daha başarılı sonuçlar elde edebiliyor. Hyundai tarafında birkaç yıldır L F P bataryaya da yatırımlar var. Hatta bu batarya teknolojileri yavaş yavaş otomobillere entegre edilmeye başlandı. Örneğin elektrikli Kona'nın kırk sekiz virgül altı kilowatt saatlik bataryaya sahip versiyonunda L F P bataryalara geçtiğini görüyoruz artık Hyundai'nin. Kona'nın bu versiyonu karma olarak üç yüz seksen kilometrelik bir menzil değerine sahip. yüz otuz P S güç ve iki yüz elli beş Newton metre tork üreten bir elektrik motoru ile kombinleniyor. Hyundai bu bataryayı C A T L'den tedarik ediyor. Onu da özellikle ifade edelim Kona tarafında. Şimdi batarya denilince şöyle bir nefes alıp geriye çekilmemiz lazım. Çünkü söz konusu bir elektrikli otomobil ise bu otomobilin en önemli komponenti bence şüphesiz batarya. Zaten maliyet kanadında da üçte bir, üçte ikilik oranları kolaylıkla kapsayan bir süreç. Yani sizin bataryanızda bir sıkıntı olursa doğrudan otomobilin yürümesi tamamen kesiliyor. Deponuzun bittiğini düşünün. Ve bizim için bir elektrikli otomobil satın alırken batarya da belki en belirleyici etmenlerden bir tanesi. Buna tabii ki saygı duyuyorum. Buna diyecek bir şey yok. Ve batarya ömrü. Yani biz bir otomobili aldığımızda mümkün mertebe uzun ömürlü olmasını istiyoruz. Bu şekilde kullanmak istiyoruz. Ve her şarj ve deşarj ettiğimizde elektrikli otomobilimizin bataryası belirli oranlarda tabii ki uzun vadede veya kısa vadede sağlığından kaybediyor. Biz elektrikli otomobillerin bataryalarını nasıl daha iyi kullanabiliriz? Hyundai ekibiyle biraz böyle kafa patlattığımız konulardan bir tanesi buydu. Normalde biliyorsunuz elektrikli otomobilin bataryalarında anot ve katot dediğimiz iki tane duvar var. Şarj ve deşarj sırasında şarj ettiğinizde moleküller bir tarafa doğru gidiyor, deşarjda öbür tarafa doğru gidiyor. Ters istikametteki bir operasyondan bahsedebiliyoruz.
Genellikle üreticilerin önerdiği rakam yüzde yirmi ile yüzde seksen arasındaki bir batarya doluluğu. Bunda hepimiz hemfikiriz. Mümkün mertebe yüzde yirminin de altına düşürmemeniz daha sağlıklı olacaktır. Çünkü batarya ilk aşamada biraz daha yavaş şarjla başlamak isteyecek. Eğer siz yüzde onun altına indikçe ve otomobili D C şarjla doldurmaya başlarsanız yine bataryanızın ömründen biraz daha kaybetmeye başlayacaksınız. Tıpkı yüzde seksenden sonra hala hızlı şarjda kullanmaya başladığınız gibi benzer senaryolar dipte ve üstte seyrediyor. Hyundai ekibine merak ettiğim sorulardan bir tanesini sorduk. Dedik ki biz bu otomobilleri döngü olarak konuşursak, yani ömür olarak konuşursak siz bize kendi içinizde ne söyleyebilirsiniz? En kullanılması önerilmeyen senaryoda, yani nedir bu? yüzde sıfırdan yüzde yüze sürekli bu şekilde şarj ettiniz. Bataryayı tamamen bitirdiniz ve tamamen dolu hale getirdiniz. Bu senaryoda bile yani bin döngüden bahsedebildiğini söylüyor Hyundai. bin döngünün sonunda artık otomobilin bataryası yüzde yetmiş ve altına inmeye başlıyor. Ve tabii ki bataryaların yüzde yetmişin altına inmesi, yani bunun öldüğü bir daha kullanılmayacağı anlamına gelmiyor. Farklı sektörlerde, endüstrilerde, işte güneş e, enerjileri depolamalarında gibi kaynaklarda kullanabiliyorsunuz. Bazı üreticiler bunları veri merkezlerinde kullanıyor örneğin baktığınızda. Farklı kullanım alanları var. Bunda hemfikiriz ama peki daha iyi sonuçlar olursa ne olabilir? Hatırlarsanız çok kısa süre önce bir Hyundai Ioniq beş sahibi Güney Kore'de, ki kendisi pazarlamacıydı yanlış hatırlamıyorsam, iki iki buçuk senelik bir periyotta yarım milyon kilometrenin üzerinde Ioniq beşle yol yapmış. İşi gereği otomobili sürekli kullanmış ve batarya değeri gerçekten inanılmaz seviyedeydi. yüzde seksenin üzerinde, seksen beş seksen altı arasında giden bir batarya sağlığından bahsedebiliyorduk. Bu durum Hyundai'nin de dikkatini çekmiş ve tüketiciyi servise davet edip bataryayı ücretsiz bir şekilde değiştirmişti. Neden? Bataryayı incelemek için, ders çalışmak için. Yani demek ki kullanıcı nizami şekilde bataryayı şarj eder ve kullanırsa bizim elimizde böyle ekstrem şartlarda, ekstrem kilometrelerde bile, iki senelik periyotlardan bahsediyorum, hala sağlıklı bir batarya olabiliyor. İşte bunlar üreticiler için yeni bir ders, yeni bir yol, hala üzerlerinde çalıştıkları matematikleri, rakamları konuşabiliyoruz günümüzde de. Şu anda Hyundai otomobillerinde kullanılan altyapıyı görüyorsunuz değerli izleyiciler. Burada çift motorlu bir elektrikli otomobilin aslında karoseri olmadan çıplakta nasıl göründüğüne bakıyorsunuz. Arka tarafta bir motor, ön tarafta bir motor ve temelde de batarya var. sekiz volt mimarisinin içerisine entegre edilen bir bataryayı görüyorsunuz. Tabii ki piller içinde değildi. Herhangi bir akım, bir sıkıntı yoktu. Biz bunları inceledik ve baktığınızda burada kendi içerisinde modülleri ve paketleri görüyorsunuz. Bu modüller ve paketler kendi içerisinde birbirine bağlanan beyinlere sahip. Öncelikle bu paketler kendi arasında iletişimini sağlıyor. Oradaki beyin bir kaçak olduğunda, bir hücrede sıkıntı olduğunda, bir arıza olduğunda önce lokalize bir tespit yapılıyor sistem tarafından kendi içerisinde.
İkinci aşamada ana beyne gönderiliyor. Sonrasında da kullanıcı bunu bir arıza olarak, bir sorun mesajı olarak algılıyor. Elektrikli otomobil endüstrisinde batarya teknolojilerinin gittiği önemli noktalardan bir tanesi de cell to pack olarak isimlendirdiğimiz gövdeye entegre batarya paketleri. Bu sayede biraz daha kompakt paketlemede daha verimli değerler yakalayabiliyoruz aslında. Daha uzun menzilli otomobilleri konuşuyor olacağız. Şimdi size bir de motor kısmını göstermek istiyorum. Burada bir ısı pompalı, termal yönetimi olan bir ısı pompalı sistemi görüyorsunuz. Isı pompalı sistemler aslında P T C'ye göre kendi içerisinde çok daha karmaşık komponentleri beraberinde getiriyor. Yani bir tane pompayı alayım ya da bir parçayı alayım, entegre edeyim değil. Zaten maliyetlerinin de nispeten daha fazla olması buradan kaynaklanıyor. Yani bir ısı pompası demek otomobilin fiyatına en az elli bin T L bandında bir maliyetin yansıması anlamına geliyor. Yani birkaç farklı parçadan oluşan bir sistemden bahsediyoruz. Isı pompası yalnızca sistem içerisindeki atık ısıyı toplayıp bunu değerlendirmiyor. Bununla birlikte P T C'ye göre çok daha az enerjiye ihtiyaç duyarak istenildiğinde kabini ısıtıyor veyahut da soğutuyor. İki farklı işlevi de ısı pompasından siz yakalayabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Yani aslında bir otomobilde P T C ısıtıcı olmasıyla ısı pompalı bir sistem olması arasında çok ciddi farklardan bahsediyoruz. Videonun ikinci bölümü Hyundai'nin bize gerçekleştirdiği sürprizle alakalı olacak. Aslında birinci parça sürpriz değil. Çünkü Inster Cross'un Türkiye'ye gelmesini zaten bekliyorduk. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ama otomobili tabii ki o atölye ortamında görmek hepimiz için bir sürpriz oldu. Bunun yanında bence asıl sürpriz Hyundai i otuzun geri döneceğine dair duyuru oldu. Ve otomobili orada canlı canlı karşımızda görüyorduk. i otuzun dönüşü Hyundai Türkiye için bence radikal kararlardan bir tanesi olmuş. Çünkü otomobil baktığınızda yeni bir otomobil değil. Yani yedi sekiz yaşında bir platformdan bir otomobilden bahsediyoruz. Makyajla birlikte günümüze gelmiş ve satış süreci bu şekilde devam eden bir i otuzdan bahsediyoruz. Çekya'da üretimi gerçekleştiriliyor bu otomobilin ve Türkiye'ye tek motor seçeneği iki farklı donanım paketiyle geleceği açıklandı. Tek motor seçeneğimizin temeline bir beş hacimli turbo kırk sekiz volt hibrit sistemli bir motor konumlandırılıyor. yüz kırk P S güç ve iki yüz elli üç Newton metrelik tork değerleriyle i otuzda hizmet edecek. Şanzıman tarafında ise yedi ileri çift kavrama standart olarak D C T kombine edilecek. İki farklı donanımı ve donanımların farklarını da yine otomobil geldiğinde muhakkak zaten belli olacak detayları onu da sizle paylaşıyor olacağım. Sürprizin diğer tarafında ise Inster Cross var. Birlikte şöyle Inster Cross'a da bakalım. Biraz daha pahalı olacak kaçınılmaz bir şekilde. Bu otomobil kendine özel detaylarla geliyor. Cross ismi sizi çok fazla yanıltmasın çünkü otomobilin yerden yüksekliği standart Inster'le birebir aynı. Bunu bir tasarım paketi olarak düşünebilirsiniz. Jantları kendine özel. Amazon yeşili olarak isimlendirilen mat rengi var. Gerçekten çok güzel görünüyor. Dış rengi de bu otomobile özel ve aynı zamanda kokpitin içerisine girdiğinizde koltuk döşemeleri yine Inster Cross'a özel olarak geliyor.
Bununla birlikte bir ambiyans aydınlatması da sadece Inster Cross'ta alabileceğiniz donanımlardan birisi olacak. Bunun dışında teknik özellikleri, bataryaları, menzili herhangi bir şekilde değişime uğramıyor bir otomobilin. Inster'le ilgili sizlere şöyle bir bilgi de verebilirim. En ucuz versiyonda biraz daha düşük batarya kapasiteli, daha düşük donanımlı Inster versiyonu da Türkiye'ye getiriliyor olacak. Maalesef dolu paketlerden boş paketlere geçişimizi zaten birkaç önceki videoda sizlerle paylaşmıştım. Bu haberi o videoda vermiştim sizlere. Burada da tekrar üzerinden geçelim istedim. Evet, ifade ettiğim gibi teknik detayların, sürprizlerin bol olduğu çok keyifli bir etkinlik oldu. Hatta sizlere şunu da göstermek istiyorum. Katıldığımız için etkinliğe böyle bir sertifika da aldık, sağ olsunlar. Değerli görüp Hyundai Türkiye ekibi bizi davet etmiş. Biz de çok keyif aldık bu etkinlikten. Bu etkinliklerin aslında diğer markalara da biraz örnek olmasını temenni ediyorum. Biz bir otomobil gazetecisi olarak, bir otomobil tutkunu olarak bu tip teknik detayların, rakamların, matematiğin, mühendisliğin konuşulduğu etkinliklere kalben, fikren her zaman açığız. Bu videoda benim sizlerle paylaşmak istediğim detaylar bu şekildeydi. Yine merak ettiğiniz noktalar varsa onları yorumlarda birlikte sohbet eder, konuşuyor oluruz. En kısa sürede tekrar görüşmeyi umuyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.